ELEMENTLER serisi. Ateş. Şimdi hak ve askerler benden suçsuzluğumu ispat etmemi isterler. Bana de ki ateşin içinden geç. Halka ve dünyaya temiz ve suçsuz olduğumu ispat et. Enerji ve yaşamın ana kaynağı olan ateş, insanoğlunun kültür tarihinde rol oynayan en önemli etmenlerden biri olmuştur. Milattan önce beş yüz kırk ila dört yüz seksen yılları arasında yaşamış olan filozoflardan Herakleitos, evrenin sürekli devinim halinde olmasından dolayı ilk ilke olarak ateşi seçmiştir. Ona göre evren ateşten var olmuş ve yine ateşe dönecektir. Herakleitos şöyle der: Herkes için aynı olan bu dünyayı tanrılardan ya da insanlardan hiçbiri yapmış değildir. Tutuşma ve sönme nitelikleriyle sürekli bir alevdi o. Şimdi de öyledir. Gelecekte de öyle olacaktır. Astrolojik olarak ateş elementi başlatıcı etkiye sahiptir. Astrolojinin ilk burcu olan Koç, monarşiyi hak gören Aslan ve Tanrı'nın olağanüstü vericiliği ile Yay, ateş elementine aittir. Koç, aslan ve yaylar tıpkı ihtişamla yanan ateş gibi coşkulu, girişimci, ben merkezci kimlikler yaratır. Ateşin göğe yükselen sınır tanımaz enerjisini Zodyak'ın üç burcunda görebiliriz. Sınır tanımaz, enerjik, cesur kimlikler ateş elementine özgüdür. Ateşin kontrolsüzlüğü, sınırsız büyüme ve ilerleme gücü ile çağlarda insanların ona tapmasını sağlamıştır. Su gibi sakin, toprak gibi sabitleyici etkilerin aksine bu element, Tanrı'yla özdeşen göklere doğru sınırsızca yükselir. Durdurak bilmez. Ateş burçları sakin, hassas ya da nazik kimliklerin yanında, yani su veya toprağın egemen olduğu kimliklerin yanında huzursuzlaşır. Toprak ateşi bastırır, su ise harlanan alevini söndürebilir. Bu yüzden bu burçların kimliklerinin altında sabır, duygusallık gibi kimlikler bulmak mümkün değildir.
Koç, ben her istediğime ulaşırım derken ateşin başlatıcı hırslı yanını. Aslan, görkemimin önünde herkes eğilecek derken ateşin sınır tanımazlığını ve egosunu. Yay ise herkes için kutsal elimi uzatacağım derken ateşin ilahiliğini temsil eder. Ateş çoğu kültürde ve bilinçte cesur kelimesini çağrıştıran görkemli bir elementtir. Elementin gücünü, cesaretini koç, aslan ve yaylarda pekala görebiliriz. Koçlar her türlü tehlikeye karşı büyük bir cesaretle atlarken, yaylar savunucu olduğu düşünceler için canı pahasına çarpışabilirler. Aslanlar ise istekleri söz konusu olduğunda büyük risklere girme cesaretini gösterirler. Ateş elementi genellikle hava elementiyle, yani ikizler, kova ve terazi ile uyumlu görülür. Havayla uyarılan ateş bir köşeden diğerine savrulabilir. Değişkenliği sayesinde sürekli hareket halinde kalmanın dayanılmaz zevkini tadarlar. Ancak bu elemente sahip kimliklerde her şeyi gözlerinde büyütme, ani büyüme ve sıçrama etkileri görülebilir. Ateşin cayır cayır yaktıkları topraklar uzun süre çorak, verimsiz bir arazi yaratır. Bu yüzden ateşin ilerlemesini kontrol altında tutulmasına ihtiyaç duyarız. Onu izlemek, çatırdayan sesiyle huzur bulmak elbette mümkündür. Ancak ani dürtülerle büyüyen alevler geri dönülmez etkiler yaratabilir. Bunu Koç burcunda ani saldırganlıklar olarak, Aslan burçlarında emir yağdırma ve acımasızlık, Yay burçlarında ise düşüncesiz kaba davranışlarında görebiliriz. Ateş elementi genel olarak bizlere astrolojide şu terimleri ifade edecektir. Hevesli, enerjik, coşkun, kendine güvenen, yayılan, ısıtan, enerji veren yaşam prensibini gösterirler.
Freud rüya yorumlarıyla ilgili yazılarında ateş yakmak ve onunla ilgili her şeyi tutkusal bir simge olarak ele almıştır. Örneğin aşk ateşiyle yanmak, kalbim tutuşuyor, birisi için ateşli olmak deyiminde sevgide tutkusallık imgesi vurgulanır. Fakat ateş elementi burçları tutkuyu fiziksel bir eylem olarak değil, tüm hislerini ortaya koydukları bir fantazi dünyası yaratarak yaşarlar. Aşklarının biricik olması gerektiği fikriyle ideal partner arayışındadırlar. Sevgiler.